Kardeşler, kankalar hoş geldiniz. Benim adım Doğuş ve yeni bir Almanca rap videosuyla baş başayız.
Bazen gümüş bro, bazen keleş. Mario Kart, camdan ateş. Like tek Jordan, fick mal auf Prada. Kafa kırık kankası schießen für Para. Her biri tek tek.
Almanca rap tayfası selam. Kankas biliyorum uzun zaman oldu. Sizi uzun zaman içeriksiz ve bilgisiz bıraktım. Ama gönlünüzü almak için şu an sabah sekiz. Doğru dürüst uyumadım ve kahvaltı yapmadım. Size bu videoyu çekmek için stüdyoya geldim. Arkadaşlar Almanca rap videoları çok zamanımı alıyor biliyorsunuz. Ve bu aralar fazla zamanım yoktu. Ama bugün acayip büyük bir konuya değineceğiz. Ve salı günü ya da en geç çarşamba günü YouTube kanalımdan çok uzun bir Almanca rap yayını açacağız. Son çıkan bütün şarkılara tepki vereceğim. Son zamanlarda kaçırdığımız gündemlere bakacağız. Yani bu hafta Almanca rap tayfasının haftası. Kankas dediğim gibi acayip şeyler oluyor. Capital Bra hakkında şimdiye kadar birçok video çektim. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. Bugünkü konumuz Capital Bra.
Fick die Rapper, was sie reden, alles Lügen. Abiyat, Masari, Abiyat, ich backe fette Tüten.
Kankas Capital Bra hakkında şimdiye kadar birçok video çektim, birçok bilgi verdim. Tanımayanlar o videoları izleyebilir. Ama sanırım Capital Bra'yı herkes tanıyordur. Almanca rap'i severek dinlemeyen, takip etmeyen insanlar bile tanıyor. Türkçe rap'te de birçok kişi Capital Bra'yı örnek alıyor. Birçok rapçi Capital Bra'yı örnek alıyor. Görsellerini, tarzlarını hepsini Capital Bra'ya benzetiyorlar. Capital Bra Almanca rap'in en başarılı rapçilerinden biri ve aynı zamanda en zengin rapçilerinden biri. Rekor üstüne rekor kırıyor. Kendi pizzasını satıyor, kendi ice tea'sini satıyor, kendi dondurmasını bile çıkardı sanırım. Yani adam tam bir para makinesi. Capital Bra şimdiye kadar birçok sıkıntıya girdi ama her seferinde bu sıkıntılardan, bu beeflerden, bu kavgalardan bir şekilde haklı olarak çıktı. Çünkü Almanca rap kitlesine kendisini sevdirmeye başardı. Capital Bra yoluna üç tane arkadaşından başladı. Team Kuku'yu kurdular. Yani labellerini kurdular. Bu üç arkadaşları K A, King Khalil ve Drillon. K A ile King Khalil rapçiler. Zaten Capital Bra ile birçok şarkı yaptılar. Drillon da menajerleri. Drillon bu işten çok anlıyor. Çok güzel menajerlik yaptı. King Khalil ve K A Capital Bra'yı desteklediler ve Capital Bra tam anlamıyla patladı. İlk önce battle raplerle başladı. Freestyle battle raplerle başladı. Rap am Mittwoch'ta. Bu battle raplerde, bu freestyle battle'lerde o kadar başarılı oldu ki o zamanları iyi hatırlıyorum. Herkes diyordu ki bak bu Capital Bra'yı duydun mu? Rap am Mittwoch'u duydun mu? Aç dinle. Yani dediğim gibi herkes onu konuşuyordu. Ondan sonra bir şey oldu. Bir gün Capital Bra yürümeye başladı. Rekor üstüne rekor kırdı. Hit üstüne hit kurdu. Her hafta bir numara olarak çıktı. Ondan sonra bir gün bir şey oldu. Capital Bra bir açıklama yaptı. Ben Team Kuku'dan ayrıldım. Yani kendisinin de kurduğu label'i, o gemiyi terk etti. Ama iyilikçe ayrılmadı. Bir gün telefonunu kapattı ve bay bay dedi. Tabii ki eski arkadaşları çok darıldılar. Ondan sonra açıklamalar yaptılar. Dediler ki bu bizi sattı. Bu nasıl bir karakter? Yani birçok küfür ettiler. Yani Capital Bra'ya birçok hakaret, birçok küfür ettiler.
Ama Almanca rap piyasası, Almanca rap kitlesi Capital Bra'yı kısmen haklı buldu. Çünkü dediler ki siz Capital Bra sayesinde ünlü oldunuz. Ama aslında öyle değildi yani. Tabii ki aralarındaki en başarılı rapçi Capital Bra'ydı. Ama bir takım olarak çalıştılar. Her neyse kanka, Team Kuku'yu terk etti, arkasında bıraktı ve daha çok büyümeye başladı. Yalnız yürümeye başladı. Kısa bir süre sonra hemen hemen eş zamanda diyebiliriz, Bushido Almanca rap'in en büyük rapçisi, ilk rapçilerden birisi Farid Bang ve Kollegah ile beef yaşadı. Hayatının en büyük beefini yaşadı ve Bushido yerlerdeydi. Bushido'nun bunlara karşılık verecek gücü yoktu ve tam o zaman da Almanca rap'in en başarılı rapçilerinden birisi, yani zirvede olan rapçi Capital Bra dedi ki ben Bushido'ya gidiyorum. Herkes şaşırdı çünkü Bushido'nun Capital Bra'ya katabilecek bir şey yoktu. Çünkü bir label'e katılırsan düşünürsün ya bu label bana ne katabilir? Capital Bra zaten milyonerdi. Her türlü imkanı vardı. Ama yine de Bushido'ya gitti. Çünkü küçüklüğünden beri Bushido'yu dinliyordu. Hayranıydı Bushido'nun. Bushido, Samra ve Capital Bra acayip güçlü oldular. Capital Bra'yı ve Samra'yı yanına alarak Bushido yine yerlerden kalktı. Yine güçlenmeye başladı. Arkasını destekleyen iki tane acayip başarılı rapçi vardı. Ondan sonra kankas Bushido sabah kalkıyor ve Capital Bra'nın bir açıklamasını duyuyor. Dinleyelim beraber.
Geht's allen gut. Das hier ist kein Promo-Move, das hier ist traurig. Das ist, das ist sehr traurig. Ich bin nicht mehr bei E G J, da mein Labelboss mit der Polizei arbeitet, intensiv mit der Polizei arbeitet, so.
Diyor ki Bushido polislerle beraber çalışıyor. O zamanlar Bushido o büyük aşiretten, Arafat'tan ayrıldı ve çocuklarını korumak için polislere sığındı. Tamam, bir gangster rapçi olarak bunu yapar mısın, yapmaz mısın? Bu başka bir konu, benim düşüncelerimi biliyorsunuz. Ama Capital Bra'ya o gün ters geldi bu. Ve dedi ki benim label patronum polislerle çalışıyor, bu bana ters, o yüzden terk ediyorum onu. Şimdi kankas birazdan Capital Bra'ya olan olayları duyunca buna karma diyeceksiniz belki. O yüzden bu konulara değiniyorum daha önceden.
Polizeischutz bekommen. Okay, konnte man irgendwo noch verstehen. Seine Kinder waren in Gefahr. Jetzt scheißt er Leute an, die Leute gehen in den Knast. Und ich bin nicht für sowas. Und es ist traurig, was dieser Mann äh, dem Team hier angetan hat. Dem ganzen Team. Ashraf, der ihm geholfen hat, der ihm nächtelang mit ihm war, seine Probleme angehört hat,
Aşraf da başka büyük bir aşiret. Bushido Arafat Abuşaka'dan ayrıldıktan sonra Aşraf Ramo'ya sığındı. Dedi ki bana yardım et. Aşraf Ramo, Ramo ailesi de acayip büyük bir aile. Yani Abuşaka ailesinin on katı diyebiliriz. Aşraf da dedi ki tamam gel ben menajerliğini yapayım. Sana yardım edeceğim. Yani bir aşiretten kaçarken öbür bir aşirete sığındı.
ihm geholfen hat, ihn aus der Scheiße gezogen hat. Waisel, der immer neben ihm stand. Samra, der ihm seine Texte geschrieben hat. Und mich, Digga, ich habe mich für alles eingesetzt, Digga. Und die Leute haben gesagt, mach das nicht. Und ich hab's trotzdem gemacht, weil ich dachte, wir sind ein Team.
Aber wir sind kein Team. Deine Polizei ist jetzt dein Team.
Anlamadığım şey, Capital Bra zaten bu durumu biliyordu. Yani Bushido zaten polislerle beraber çalışmaya başlamıştı. Yani polisler onu koruyordu ve Capital Bra bunu biliyordu. Yani bir gün herkes şaşırdı. Ne oluyoruz gibisinden. Niye şimdi birdenbire böyle şeyleri söylüyor? Neyse kankas, bugünkü olayları anlayabilmeniz için küçük bir geçmişe değindim. Yani size anlatmak istedim ne olan ne bitenleri. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Capital Bra'nın kendi label'i var. Bra Müzik ve label'ine N G'yi aldı. Son çıkan şarkılarına tepki vermiştik. İzleyebilirsiniz. Acayip iyi bir ikililerdi. Şimdi N G açıklamalar yapmaya başladı ve Capital Bra'yı acayip şeylerle suçluyor. Bu stick'te sizin için o yaptığı açıklamaları biriktirdim ve yapılan açıklamaları, birçok kişi şu an Capital Bra'ya saldırıyor. Hadi kankas bakalım. Hadi bakalım kankas, başlayalım. Seit wann arbeitet ein Rapper mit der Polizei zusammen? Ne zamandan beri bir rapçi polislerle beraber çalışıyor? Yani böyle bir anlamanız gerek bunu kankas. Birdenbire bunlar çıktı. Herkes zannediyordu ki tamam Capital Bra ile N G böyleler. Beraber her şeyi yıkıp geçecekler. Güzel şarkılar çıkardı. Sonra birdenbire bu gündeme patladı. Seit wann kommt ein Labelchef am gleichen Tag wie sein Signing? Ne zamandan beri bir label patronu sanatçısından aynı günde release yapıyor diyor. Bir gün olmuştu, Capital Bra N G ile aynı günde şarkı çıkarmıştı. Aslında bu olmaması gereken bir şey. Capital Bra sanatçılarını desteklemesi gerek ve o hafta N G şarkı çıkarıyorsa bütün label onu desteklemesi gerek ve aynı günde çıkarırlarsa şarkıları, yani tam N G'ye konsantre olamazsın. Bu olmaması gereken bir şey. Hadi devam edelim. Ne zamandan beri bir label patronu kendi sanatçısını takip etmiyor? Vallahi hiç bilmiyordum. Bakalım bir Capital Bra N G'yi takip ediyor mu? Tamam, şimdi artık takip etmiyordur ama gördüğümüz kadarıyla yedi kişiyi takip ediyor. Kimi Farid Bang'i takip ediyor. Producer Lucy, bir producer'ı takip ediyor. Fazla kişiyi takip etmiyor. Hiç kimseyi takip etmeseydi derdim ki tamam, bazı bazen oluyor ya, bazı sanatçılar sıfır kişiyi takip ediyor. O zaman derdim ki tamam, ama bu konuda da N G haklı sanırım. Yani labelinde bir sanatçı varsa onu takip de etmelisin. üç dört ay boyunca kendi sanatçısına cevap vermemiş, yani dönmemiş, görüldü atmış. Vay be. Ne zamandan beri bir label patronu kendi sanatçılarını, kendi kardeşlerini satıyor. Bu kardeşler onun junkie kıçını korumaya çalışırken, junkie diyor arkadaşlar, çok büyük bir hakaret. Capital Bra uyuşturucu kullandığını ve bazı sıkıntıları olduğunu tüm Almanca rap piyasası biliyor. Ama yine de junkie, böyle tam böyle iğne vuran insanlara junkie dersin. Ve altına yazmış ki tüm Almanca rap bunu zaten biliyor. Herkese her seferinde bir şeyler söz veriyorsun. Ondan sonra da o kişilerin ekmeklerinden oynuyorsun hiç vicdanın sızlamadan. Etrafındaki insanlara köle muamelesi yapıyorsun ve seni tanıyan herkes bunu biliyor. Sakın bana tuhaf diss track'lerinden atmaya çalışma. İnan bana benim vereceğim cevabı kaldıramazsın. Seni parçalarım ve tüm Almanya ne kadar bir fos olduğunu anlar.
Hatırlıyorsanız buna tepki vermiştik. Capital Bra birkaç tane diss şarkısı yaptı. Bir tane de Fly'a yapmıştı. Tuhaf bir diss parçasıydı. Ve N G ona değiniyor. Ona bir gönderme yapıyor. Diyor ki yani benden aynısını yapamazsın. Ağır sözler kankas. Bra müzikten çıktım. Herkese söyleyin yeni bir parti var. Ee, Kinder der Straße. Yani kendi labelini kuruyor. Şimdi soru cevap yapmış ve birisi sormuş ki promo mu yapıyorsunuz? Yani şakadan mı, reklam mı yapıyorsunuz? Hayır, böyle işlerle promo yapılmaz diyor. Capital Bra gerçekten polislerle çalışıyor mu? Evet, polislerle beraber çalışıyor. Bu trend haline girmiş. İnsanlar, rapçiler avukata gitmiyor, direkt polise gidiyor. Sadece sen ve Capital mi ayrıldınız yoksa Ashraf ve Ganji de mi gitti ondan? Hiç kimse artık Capital Bra'yla beraber çalışmıyor. Festivalleri, konserleri iptal etti. Tayland'da dinlenmek için. Ondan sonra iki ay sonra duyuyoruz ki yeni bir management'i, yani yeni bir menajeri var. Yeni bir prod almış ve yepyeni bir takımla videolar çekmeye başlamış. Biz aradığımızda da telefona çıkmıyor. Üf, acayip. Diss parçası yayınlayacak mısın diye birisi sormuş. Umarım o raddeye gelmez ama o raddeye gelirse acayip bel altından vururum onu. Hem özel konular hakkında hem de özel hayat anlamında hem de rap anlamında beni hiçbir şey ilgilendirmiyor. Sadece benim sözleşmemi feshetsin. Sadece müzik yapmak istiyorum. Hadi bakalım bir Bushido kadar iyi bir insan mısın? Onun sana yaptığı iyiliği bana da yapacak mısın? Anlattım demin size, Capital Bra Bushido'ya gittikten sonra Bushido ona bir sözleşme vermişti. Ve Capital Bra ona böyle bir tekme vurunca, onu arkadan bıçaklayınca Bushido üç dört milyon eurodan vazgeçti ve sözleşmeyi yırttı, attı. Şimdi de N G aynısını Capital Bra'dan bekliyor. Bakalım bir yapacak mı? Onun labelinde olduğu sürece şarkı çıkaramaz. Neden Bushido'daki gibi kimse bu konu hakkında bir şey söylemiyor? Biliyorsunuz Bushido'da bu olay patlak verdiğinde, Bushido polislerle beraber çalışmaya başladığında tüm Almanca rap piyasası bir şeyler söyledi. Her kafadan bir söz çıktı. Her rapçi bir şey söyledi. N G de yazmış ki kim diyor ki kimsenin bir şey söylemediğini? Yarı Deutsch rap piyasası, yarı Almanca rap piyasası bana yazdı. Yani birçok kişi yazmış. Yani her label'den en az bir kişiyle bir yamuk bir iş yapmış, bir yamukluk yapmış ona. Unutmamak gerek, Almanya'nın şimdiye kadar gelmiş geçmiş en büyük rapçisi Capital Bra. Yani burada hakkını da veriyor. Kim ister ki böyle bir kişiyle tartışmayı yazmış. Ya gerçekten şimdi Capital Bra'nın kitlesi N G'ye saldırıyordur. Ama bunların hepsi olması gerekti diyor. Hadi bakalım. Demişler ki nankörsün sen, bunu sadece ün için, ünlü olmak için ve fame için yapıyorsun. N G de cevap vermiş ki sanırım sen dikkat etmedin, Capital Bra'ya gelmeden önce iki yüz otuz beş bin takipçim vardı. Capital Bra'ya sorun neden beni istiyordu labelinde? Çünkü ben işimi doğru dürüst yapıyorum. Ben sadece müziğimi yapmak istiyorum. Bana bir milyon euro teklif ettiler. Sözleşme masadaydı ama Capital Bra için bu bir milyon eurodan vazgeçtim. Şimdi düşünmek gerek kankas. bir milyon euro mu daha önemli yoksa Capital Bra'nın seni ünlü yapması mı daha önemli? Bilmiyorum, burada siz karar verin. Allah benim şahidim, ben böyle düşündüm. Üçümüz beraber Tüm Almanca rap piyasasını parçalayacağız. Benim düşüncelerim bu yöndendi. Küçük çocuk gibi sevindim diyor. Burada Capital Bra ve Samra'yı kastediyor. Üç kişilerdi başlangıçta. Ondan sonra birdenbire tartışıp ayrıldınız. Ben geldikten bir gün sonra. Yani Capital Bra ile Samra'nın ayrılışından bahsediyor. Ben parayı siktir ettim. Sadece hayallerimi yaşamak istiyordum. Ama hiçbir şey düşündüğüm gibi olmadı. Hiçbir şey umurumda değil. Gerekirse paketler ittiririm. Yani uyuşturucu satarım diyor. Hayalimi gerçekleştirmek için. Hadi bakalım. Şimdi burada masif bir şeyler söylemiş. Şimdi yanlış anlaşılmalar olmaması için çok önemli bir konuya değinmem gerek. Capital Bra'nın tüm takımı Capital Bra için her şeyi yaptı. Hem özel hayatında hem de müzikal anlamda tam destek verdiler. Ashraf, yani Ashraf Ramo, Capital Bra için sadece bir menajer değildi. Aynı zamanda ona abilik yaptı ve her şeyde destekledi onu. Ashraf sayesinde Bushido Capital Bra'nın sözleşmesini yırttı. Yani ona gerçekten çok şey borçluydu. Ondan sonra Ashraf'ı birdenbire terk etti. Ama Capital Bra'nın tüm kullandığı uyuşturucular onun aklını aldı ve sağlıklı düşünememesini sağladı. Yani Massif de N G'nin tarafında kankas. Bu aşağıda da N G Massif'e teşekkür etmiş. Hadi bakalım. Şimdi bu olaylar patlak verdikten sonra en çok saldıran kişi Team Kuku'dan, yani eski arkadaşı K A oldu. Burada da soru cevap yapmışlar. Bir şeyler sorulmuş ona. Siz Capital Bra'yla barışmıştınız. Sonra ne oldu?
Da sind wir nach Türkei gefahren, haben versucht, es zu klären und alles zu machen, aber das Zeug hat ihn eingeholt wieder. Und dann ist unser Bruder futsch verschwunden nach Malle. Also konnte man nichts klären. Dann ist ein Song entstanden, aber man wurde immer noch nicht Freunde. Also man hat uns nie zusammen gesehen, oder? Freunde treffen sich, chillen miteinander, quatschen. Oder? Und er war ja mit ihm im Urlaub. Wir waren ja auch mit ihm im Urlaub. Wir wissen ja, wie anstrengend das ist, mein Freund. Tschüss. Nur ein bisschen
Burada aslında bir story daha vardı, bir hikaye daha vardı, onu bulamadım. Orada diyor ki K A Farid Bang de kendisi söyledi. Capital Bra'yı hiç sevmediğini ve gıcık kaptığını, çok uyuşturucu kullandığını. Farid Bang de bunları duydu ama henüz açıklama yapmadı.
vom Begriff, der Typ spricht schon fließend Thailändisch, mein Freund. Bald kommen Songs auf Thailändisch, Digga. Glaub mir einfach, Digga. <laughs> Nein, Mann, wirklich, der wohnt in Thailand, der kann nicht mehr hier zurück. Versteht ihr kein Deutsch, der hat Leute gezinkt, Mann. Seitdem. Oh, mein Freund, das, das ist eine Frage, die du mir
Valla Capital Bra'nın şu an Tayland'da yaşadığını ben de bilmiyordum. Ama bir ara biliyorsunuz Çeçenlerle bir olay yaşamış. Acaba onları mı öttü, başka insanları mı öttü hiç bilmiyorum. Yani şu an Capital Bra e, Almanya'nın seksen haline geldi.
stellst. Ich glaube, das wird erstmal lange Zeit nicht passieren, mein Freund. Eine lange Zeit wird es nicht passieren. Deutschland Dritten Grades.
Almanya yasağı. Yani Capital Bra'ya Almanya yasağı verilmiş. Arkadaşlar olaylar acayip. Şu an tüm Almanca rap piyasası sadece bu konuyu konuşuyor. Yani Almanca rap piyasasından ötesinde herkes bu konuyu konuşuyor şu an. Suçlamalar çok ağır. Capital Bra şimdiye kadar hiçbir açıklama yapmadı. Onun açıklamasını bekliyorum. Ve N G yedi dakikalık bir diss parçası yapmak istiyormuş. Onu çıkarırsa mutlaka tepki veririz. Arkadaşlar gördüğünüz her şeyi altyazı hazırladım. Her şeyi sizin için biriktirdim. Umarım bir like'ı bana fazla görmezsiniz. Hepiniz seviliyorsunuz. Hafta içinde Almanca rap yayınında görüşürüz. Çıktım.